Merhabalar. Eminim birçoğunuzun çok sevdiği, yemeğe doyamadığı lahmacunu bu tarifimle ev şartlarında nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım. Kullanacağımız malzemeler: hamuru için üç su bardağı un, bir su bardağı, belki birkaç parmak fazlası su, bir tatlı kaşığı tuz. İç harcı için dört yüz gram kadar orta yağlı kıyma, iki adet soğan, üç adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, iki adet domates, üç diş sarımsak, yarım demet kadar da maydanoz, iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı zeytinyağı, birer tatlı kaşığı kadar tuz, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve isot. İlk önce hamurumuzu hazırlıyoruz. üç su bardağı unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edilir ve karıştırılır. Üzerine ılık su azar azar ilave edilerek yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur elde edilene kadar yoğrulur. İyice yoğrulup istenilen kıvama gelen hamur üzeri kapak veya nemli bir bezle kapatılarak dinlenmeye bırakılır. Bu esnada lahmacunun iç harcı hazırlanır. Sebzeler ayrı ayrı veya birlikte mutfak robotundan geçirilir ve kaba alınır. Ben soğan ve biberleri ayrı ayrı, domates, sarımsak ve maydanozu beraber robottan geçirip bir kaba aldım. Üzerine iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve baharatlar ilave edilerek karıştırılır. Son olarak kıyma ilave edilir ve yoğrulmaya başlanır. Lahmacun harcının hafif sulu kıvamda olması gerektiğinden harcınız biraz katı haldeyse az biraz su ilavesiyle bu kıvama getirmelisiniz. Dinlenen hamur un serpilmiş tezgahın üzerine alınarak bir iki dakika daha yoğrulur, eşit parçalara bölünüp beze haline getirilir.
Ben ortalama büyüklük ve incelikte bir lahmacun yapmak için sekiz parçaya böldüm. Sizler daha küçük boyutta lahmacun yapmak isterseniz daha fazla parçalara ayırabilirsiniz. Tezgaha biraz un serpilir ve bezeler tek tek alınarak açılır. Hamurun yapışmaması için bezelerin üstüne de biraz un serpilir ve ince bir hamur elde edene kadar açılır. Ara ara un serperek hamuru ben bu büyüklükte açtım. Malzemeler koyulduktan sonra hamuru almak zor olacağı için kolay olması açısından hamurumuz yağlı kağıt üzerine alınır. Sonra üzerine hazırladığımız lahmacun harcından koyularak eşit bir şekilde yayılır. Harcımızı hamurumuza eşit bir şekilde yaydıktan sonra pişirme kağıdı yardımıyla önceden iki yüz yirmi derecede ısıtmış olduğumuz fırının tabanına koyup sekiz on dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, benim lahmacunlarım pişti. Üzerine maydanoz, soğan, arzuya göre, limonsuz asla olmaz. Sıkıyorsunuz. Yanında el yapımı ayranla birlikte afiyet olsun.